Selam arkadaşım, başarıyorum yayınları Relax TYT Matematik Soru Bankası çözümleriyle birlikteyiz. İlk olarak birinci bölümde arkadaşlar sayı kümelerini işleyeceğiz. Hadi derse başlıyoruz.
Evet değerli arkadaşım, ilk olarak sayı kümeleriyle başlıyoruz. Sayı kümelerinde de öncelikle rakamlarla başlayalım. Rakam nedir arkadaşım? Sayıları yazmak için kullanılan sembollere rakam denir. Onluk sayma sistemindeki rakamlarımız, yani bizim günlük hayatta arkadaşlar sayıları yazarken kullandığımız rakamlar nelerdir? Sıfırdan başlıyor 9'a kadar olan şeyler semboller, aslında bunlar birer semboldür. Bunlara biz arkadaşlar onluk sayma sistemindeki rakamlar diyoruz. Doğal sayılar kümesine geldiğimizde doğal sayılar kümesi N harfiyle gösteriliyor. Bunu aklınızda natürelden tutabilirsiniz arkadaşlar. Natürel biliyorsunuz doğal demek. Doğal sayılar kümesi sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde sonsuza kadar giden sayı kümesine doğal sayılar kümesi diyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz doğal sayılar kümesi içerisinde birden başlayıp devam eden sayılara da sayma sayıları kümesi diyoruz. Sayma sayıları kümesini ya S sembolüyle ya da N üssü artıyla gösteriyoruz arkadaşlar sayma sayılarını. Sayma sayıları bir şeyi sayarken kullandığım sayılar. Yani birden başlaması lazım. Onun için yani bir nesneleri sayarken biz neyle başlıyoruz? 1 ile başlıyoruz. Onun için arkadaşlar sayma sayıları kümesi 1 ile başlıyor. Doğal sayılar kümesi ise 0 ile başlıyor. Böyle bir farklılık var aralarında. Tam sayılar kümesine geldiğimizde tam sayılar kümesi büyük Z harfiyle gösteriliyor. Tam sayılar kümesi arkadaşlar 3 tane kümeden oluşuyor aslında. Pozitif tam sayılar kümesi Z üssü artı ile gösteriliyor. 1, 2, 3, 4 şeklinde sonsuza kadar gidiyor. Negatif tam sayılar kümesi Z üssü eksi ile gösteriliyor. Bunlar da eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde gidip devam edip giden sayılardır. Bir de 0 var. 0 arkadaşlar tam sayıdır aynı zamanda ama işareti yoktur. Yani 0'ı biz ne pozitif tam sayılar kümesinde ne de negatif tam sayılar kümesi düşünüyoruz. 0 ayrı kendi başına bir kümedir. Bunu biz tam sayı diyoruz ama işareti olmayan, yani aslında nötr bir tam sayıdır diyoruz. Şimdi dikkat ederseniz 0 hem tam sayı hem doğal sayı. Yani hem tam sayılar kümesinin içerisinde olan bir eleman hem de tam sayılar kümesi içerisinde olan bir eleman. Rasyonel sayılar kümesine geldiğimizde rasyonel sayılar kümesi arkadaşım Q ile gösteriliyor. Büyük Q harfiyle A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayılar diyoruz. Yani kesir olarak yazılabilen sayılar rasyonel sayılardır. Mesela ne gibi? 2 bölü 5 gibi arkadaşım veya eksi 3 bölü 7 gibi. Bakın pay ve paydası tam sayı ise biz bu sayılar arkadaşlar rasyonel sayılar diyoruz.
Tabii payda 0 olmamak şartıyla diyor. Çünkü payda 0 olursa mesela biz 4'ü 0'a böldüğümüzde ne olacaktır? Tanımsız olacaktır. Dolayısıyla payda 0 olmayacak şekilde yazabildiğimiz kesir biçimdeki sayılara biz rasyonel sayılar diyoruz. Peki burada şöyle bir soru soralım. Acaba tam sayılar da birer rasyonel sayı mıdır? Evet, tam sayılar kümesindeki tüm sayılar arkadaşlar birer rasyonel sayıdır. Mesela 5 bir tam sayıdır. Paydasına 1 yazabildiğimiz için aynı zamanda 5 bir rasyonel sayıdır. Eksi 4 bir tam sayıdır. Paydasına 1 getirebildiğimiz için bir rasyonel sayıdır aynı zamanda. 0 da bir tam sayıdır. Aynı zamanda paydasına 1 yazabildiğimiz için, kesir olarak ifade edebildiğimiz için bu da bir rasyonel sayıdır. O zaman tüm tam sayılar kümesi aynı zamanda birer rasyonel sayılar kümesinin elemanı olacaktır. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Örnek 1'e baktığımızda eksi 5 bölü 2, 2 bölü 3, eksi 2, 0, 7 sayıları birer rasyonel sayıdır. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bakın eksi 5 bölü 2 bir rasyonel sayıdır. 2 bölü 3 rasyonel sayıdır. Eksi 2 paydasına 1 yazabildiğimiz için bir rasyonel sayıdır. 0 az önce söylemiştim. Paydasına 1 getirebildiğimiz için bir rasyonel sayı olarak ifade edebiliyoruz. 7 de yine paydası 1 olan bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Burada şunu söyleyelim. Şimdi en küçük kümemiz bizim sayma sayıları kümesi. Yani pozitif doğal sayılar kümesi. Bundan sonraki kümemiz doğal sayılar kümesi. Bundan sonra arkadaşım ne geliyor? Tam sayılar kümesi geliyor. Ve bunları da içine alan küme nedir? Rasyonel sayılar kümesi, yani Q kümesidir. Bakın sayı kümelerinin sıralanışı arkadaşlar bu şekilde. Devam edelim. Diğer sayı kümelerimize geldiğimizde irrasyonel sayılar kümesi. Arkadaşlar irrasyonel sayılar kümesi Q üssüyle gösteriliyor. Yani şu şekilde gösteriliyor ya da I ile gösteriliyor. Peki irrasyonel sayı ne demektir? İrrasyonel sayı rasyonel olmayan sayı demektir. Yani A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar irrasyonel sayılardır. Ya da kök dışına çıkaramadığımız sayılar, mesela karekök 2 gibi, karekök 3 gibi sayılar birer irrasyonel sayıdır. Virgülden sonrasını tahmin edemediğimiz sayılar, mesela bu sayılardan biri en meşhuru pi sayısıdır matematikte. 3,14, 15 falan böyle uzayıp gidiyor biliyorsunuz. Bunun virgülden sonrasını tahmin edemiyoruz biz. Yani nerede bittiği belli değil. E sayısı da yine matematikteki sabit sayılardan biridir. 2,71 falan diye gider bu. Bu da arkadaşlar irrasyonel sayıdır. O zaman kesir olarak yazamadığımız, kök dışına çıkaramadığımız ve virgülden sonrasını tahmin edemediğimiz sayılara irrasyonel sayılar diyoruz. Ve son olarak reel sayılar kümesi, gerçel sayılar, gerçek sayılar da diyebiliriz. Bunu büyük R harfiyle gösteriyoruz. İşte reel sayılar kümesi arkadaşım Rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar kümesinin birleşiminden oluşur. Ben bunu arkadaşım sayılar sülalesi diyorum. Yani bütün sayılar gelmiş artık bunun içerisine. Doğal sayı, tam sayı, sayma sayıları, işte rasyonel sayılar ve rasyonel olmayan irrasyonel sayılar da gelmiş. Ne oluşmuş? Reel sayılar oluşmuş. Reel sayı dediğimizde biz bütün sayıları düşünüyoruz. Köklü sayılar, kesirli sayılar, virgülden sonrası belli olmayan sayılar, tam sayılar. Yani reel sayılar arkadaşlar çok geniş bir küme. Şimdi devam edecek olursak dikkat diyor bakın, sorularda tam sayı diyorsa negatifleri unutmayacağız arkadaşlar. Doğal sayı diyorsa da sıfır unutmayacağız. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Reel sayı diyorsa eğer sorularda işlem yaparak cevabını bulmamız lazım. Kesinlikle değer vermiyoruz. Çünkü reel sayı dediğinde ben hangi değeri verebilirim ki? Ama doğal sayı dediğinde sıfırı deneyebilirim, 1'i deneyebilirim. Reel sayı dediğinde hangi birini deneyeceğiz? 1,1'i mi deneyeceğiz? 1.99'u mu deneyeceğiz? Kök 5'i mi deneyeceğiz? Bakın sınırı yok. Çok sınırsız bir küme. Şimdi bakın sayı kümelerini bu şekilde şema olarak gösterdiğimizde en küçük küme S kümesi, yani sayma sayıları kümesi. Bunu içine alan doğal sayılar kümesi N kümesi var. Bunları içine alan bakın Z tam sayılar kümesi. Sonra Q yani rasyonel sayılar kümesi var. Bunlardan bağımsız olarak Q üssü yani irrasyonel sayılar kümesi bakın burada. Ve bunların hepsini kapsayan en geniş küme de arkadaşlar R, yani reel sayılar kümesidir. Sayı kümelerini bu şekilde şema olarak gösterebiliriz. Şimdi arkadaşlar sayı kümelerinden sonra işlemler kısmına geldiğimizde işlem önceliği önemlidir. Tam sayılarda işlemler veya rasyonel sayılarda işlem yaparken işlem önceliğine dikkat etmemiz lazım. İşlem önceliğinde arkadaşlar şunlar vardır. Kesir, üslü ifade, parantez varsa öncelikle bunları yaparız. Ondan sonra çarpma veya bölme işlemi yaparız. Toplama veya çıkarma işlemi yaparız. Yani sıralamamız budur. Önce üslü ifadeler, kesirler, parantezler varsa eğer önce bunları yaparız. Parantez içindeki işlemleri ve tabi sıraya göre önce üs almalar falan. Ondan sonra çarpma, bölme, en son toplama çıkarma yaparız. Bu işlemde yukarıda varsa diye belirtilenleri yaptıktan sonra en son toplama çıkarma yapılır. Yani toplama çıkarma işlemi en son yapacağımız işlem arkadaşlar. Toplama çıkarmadan sonra başka bir işlem yapıyorsan işlem hatasından soruyu kaybedersin. Yani toplama çıkarmadan sonra senin artık başka işlemin kalmaması lazım. Sonucu bulmuş olman lazım. Dolayısıyla buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi örnek 2'ye geldiğimizde aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Şimdi A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar A seçeneğinde önce parantez içindeki işlemleri yapacağız. Parantez içinde de öncelikle çarpma işlemini yapacağız. Hemen yapalım bakın burada. Eksi 2 çarpı eksi 3 artı 5 çarpı 2 10. Şimdi parantez içindeki çarpma bitti. Parantez içindeki artık toplamayı yapacağız. Eksi 3 ile artı 10'u topladığımızda 7 olacaktır arkadaşlar.
Buradan eksi 2 çarpı 7 işlemini yapacağız artık. Burada da eksi 2 ile 7'yi çarptığımızda eksi ile artının çarpımı eksi, eksi 14 olarak cevabımızı bulmuş olacağız. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde arkadaşlar burada işte toplama, çıkarma, çarpmalar var. Parantezler yok. Öncelikle biz çarpma işlemlerini yapmamız lazım. Bakın 2 ile 7'yi çarpacağız 14. 3 ile 5'i çarpacağız 15. Şimdi artık işlemlerimizin sonuçlarını şuraya yazayım ben. 3 eksi 14 artı 4 eksi 15. Peki şimdi bu işlemi nasıl yapacağız? Bu işlemde de arkadaşlar şunu yapalım. Eksileri kendi arasında işlem yapalım. Artıları kendi arasında işlem yapalım. Yani toplayalım daha doğrusu. Artı 3 ile artı 4'ü topladık. Artı 7 yaptı. Eksi 14 ile eksi 15 topladık. Eksi 29 yaptı. Şimdi 7 eksi 29 ne yapacak? Birazdan söyleyeceğiz ama şimdi artık bu örnekte geldiği için ben söylüyorum. Zıt işaretli sayılar ya bunlar. Büyükten küçüğü çıkaracağız. 29'dan 7'yi çıkar. 22. Büyüğün işaretini yazacağız. Büyüğün işareti eksi olduğu için cevabımız eksi 22 olacaktır. Peki C seçeneğine geldiğimizde C seçeneğinde arkadaşlar bakın parantezlerimiz var. Öncelikle parantez işlerine bakalım. Şu köşeli paranteze baktığımızda önce tabii çarpmaları ve bölmeleri yapacağız. Çarpmayı yapacağız. 6 kere 3 18. Peki 2 ile eksi 4'ün çarpımı artı ile eksinin çarpımı eksidir. 2 ile eksi 4'ün çarpımı ne yapar? Eksi 8 yapar. Şimdi bunları sırayla bir yazalım önce. 18 eksi eksi 8. Bakın köşeli parantezin içi bu. Bölü. Şimdi ikinci paranteze baktığımızda eksi 5 ile 2'nin çarpımı var. Eksi 5 ile 2'nin çarpımı ne yapacak? Eksi 10 yapacak. Hemen onu da aşağıya şöyle alıyorum ben. Eksi 10 eksi 3. Buradan devam edelim. 18 eksi eksi 8. Bakın eksi eksi yan yana gelirse arkadaşlar eksi ile eksi birbirini artıya çevirir. 18 artı 8 buradan ne gelecektir? 26 gelecektir. Bölü. Burada da eksi 10 ile eksi 3 var. Eksi 10 ile eksi 3 aynı işaretli olduğu için toplayacağız ve ortak işareti yazacağız. 10 ile 3'ü toplayacağız. 13. Ortak işaretimiz eksi, eksi 13 oldu. Şimdi artık en son bölmedeyiz. 26'yı eksi 13'e böleceğiz. Artıyı eksiye bölünce sonucumuz eksi olacak. Zıt işaretli çünkü bunlar. 26'yı 13'e bölünce 2 gelecek. Yani cevabımızı eksi 2 olarak bulmuş olacağız. Devam ediyorum. Örnek 3'e geldiğimizde yine bakın tam sayılarda işlemler var arkadaşlar. Bakalım şimdi. İlk olarak da parantez içlerindeki ifadeleri yapalım. 4 eksi 1 ne yaptı? 3. Şimdi aşağıya şöyle yazarak gidiyorum ben. Eksi 15 artı 3 bölü eksi 2 ile de 2'yi çarpalım. Eksi ile artının çarpımı eksi 2 kere 2 4 yaptı. Şöyle sırayla gidiyorum. Şimdi burada çarpma var, bölme var, bir de çıkarma var. Tabii biz önce çarpma ve bölmeleri yapacağız. 5 ile eksi 2'yi çarptığımızda artı 5 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 10.
Eksi. Burada da bakın eksi 10'u 2'ye bölüyoruz. Yine zıt işaretli bunlar. Zıt işaretleri böldüğümüzde ya da çarptığımızda sonuç eksi gelecek. 10'u 2'ye böldüm 5. Paydaya geçtik. Eksi 3 eksi 5 var. Bunları toplayacağız arkadaşlar. Aynı işaretli 3 ile 5'i topla 8. Önüne eksi yaz. Eksi 8 bölü 8. Şöyle devam ediyorum. Eksi 15 ile artı 3'ün toplamı zıt işaretli bunlar. 15'ten 3'ü çıkar 12. Büyüğün işaretini yaz. Eksi 12 bölü eksi 4 çarpı. Burada da arkadaşlar eksi eksi yan yana gelmiş. Eksi eksi hemen bunu artıya çevirdi. Eksi 10 artı 5 oldu bakın. Dikkat edin buraya. Eksi 10 artı 5 oldu. Şimdi zıt işaretli bunlar. Ne yapıyoruz zıt işaretli ifadelerde, sayılarda? Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. 10'dan 5 çıkarttık 5. Büyüğün işareti eksi, eksi yazıyoruz. Aşağıya geldik. Eksi 8'i 8'e böleceğiz. Zıt işaretli bunlar. Eksi artıya böldüğümüzde eksi, 8'i 8'e böldüğümüzde 1. Şimdi artık bölmelerdeyiz. Eksi 12'yi eksi 4'e bölüyoruz. Eksiyi eksiye böldüğümüzde sonuç artı 3 olacak arkadaşlar. Eksi 5'i eksi 1'e böldüğümüzde sonuç artı 5 olacak. Artı 3 ile artı 5 çarptığımızda da cevabımızı biz 15 olarak bulmuş olacağız. Devam edecek olursak, evet şimdi aslında geldi tam sayılarda 4 işlem meselesi. Evet, toplama çıkarma işlemi. Az önce aslında uygulamalarda arkadaşlar biz bunu anlattık. Ama şimdi tekrardan daha detaylı, daha böyle kısa örneklerle de bunu pekiştirmiş olacağız. Tam sayılarda 4 işlem, toplama çıkarma işlemi. İşaretleri aynı ise sayılar toplanır, işaret aynı kalır. Mesela artı 3 ile artı 5'i toplarız 8, yani işaret artı 8 olacak. Eksi 3 ile eksi 5 işaretleri aynı olduğu için sayıları toplayacağız. İşareti aynen alacağız. Eksi 8 olacak bakın cevabı. Buna dikkat ediyoruz. Peki işaretler zıt ise ne yapacağız? Büyük sayının işaretini alacağız. Büyükten küçüğü çıkartacağız. Eksi 3 artı 5. Büyükten küçüğü çıkar. 5'ten 3 çıkar. 2. Büyüğün işareti artı olduğu için cevap artı 2 oldu. Artı 3 eksi 5. 5'ten 3 çıkar. 2. Büyüğün işareti eksi olduğu için cevap eksi 2 oldu. Örnekle bakalım mı buna? Peki eksi 4 eksi 7 diyor. Bakın işaretleri aynı arkadaşım bunların. O zaman 4 ile 7'yi toplayacağız. 4 ile 7'nin toplamı 11. İşareti aynen alacağız. Cevabımız eksi 11 olacak. Peki B seçeneğine bakalım. Eksi 5 artı 12. Şimdi işaretler zıt. Büyükten küçüğü çıkartacağız. 12'den 5'i çıkaralım. 7. Büyüğün işareti artı, artı 7 olacak. Şimdi artıları yazmayabiliriz tabi. Artı 7 demeyiz biz bunun cevabına da. 7 deriz. Peki C seçeneğine bakalım. Eksi 2 artı 1 işaretleri zıt. Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. 2'den 1'i çıkarttık. 1. Büyüğün işareti eksi olduğu için cevabımız eksi 1 olacaktır. Devam edelim.
Çarpma ve bölme işlemlerinde iki sayı için aynı işaretlilerin çarpımı ve bölümü artıdır. Yani artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı. Zıt işaretlilerin çarpımı ve bölümü de arkadaşlar eksidir. Yani artı ile eksiyi çarptığımızda da böldüğümüzde de sonuç eksi olacaktır. Şimdi örneğimize bakalım. A seçeneğine geldik. Eksi 3 ile 21'i çarpıyoruz. Zıt işaretli bunlar. Sonuç eksi olacak. 3 ile 21'i çarptığımızda sonucumuz eksi 63 olacaktır. B seçeneğine bakalım. Artı ile eksiyi çarpıyoruz yine. Artı ile eksinin çarpımı eksi. 12 ile 5 çarptığımızda 60 olacaktır. Cevabımız eksi 60 olacak. C seçeneğine bakalım. Bu defa arkadaşlar eksi 17 ile eksi 3 çarpıyoruz. Aynı işaretli olduğu için bunlar sonucumuz artı çıkacak. 3 ile 17'yi çarptığımızda da 3 ile 17'nin çarpımı nedir? 51'dir. Sonucumuz artı 51. Tabi artı 51 demeyiz biz buna. 51'dir dediğimizde anlaşılmış olacak zaten arkadaşlar. D'ye baktık. Hocam bunların işaretleri nerede? İşte işaretleri yazılmamışsa artıdır arkadaşlar. Artı 13 ile artı 7'yi çarpacağız. Sonucumuz artı olacak. 7 ile 13'ün çarpımı 91'dir. Artı 91 veya 91 olarak cevabımızı söylemiş olacağız. Evet, diğer sorumuza bakalım. Örnek 6'da şöyle diyor. Eda ve Seda birlikte bir oyun hazırlamaya karar verirler. 10 tane kartona rakamları birer kez kullanacak şekilde yazıp her birini bir kutunun içine atıyorlar. Her kutunun üzerine bilmeceler yazıp oyunu oynamaya başlıyorlar. Bilmecenin cevabını doğru bilen o kutuyu almaya hak kazanıyor. Eda toplamda 3, Seda da 2 bilmecenin cevabını doğru bilmişlerdir. Puanlarını hesaplamak için kutuları açtıklarında Eda en kötü kutular bana gelmiş diyerek üzülmüştür. Seda ise bundan daha iyisi olamazdı diyerek sevinmiştir. Eda ve Seda kaçar puan almışlardır diyor. Şimdi arkadaşlar 10 tane kartona rakamları birer kez kullanacak şekilde yazıp her birini bir kutunun içine atıyoruz. Şimdi rakamlarımız bizim sıfırdan başlıyor. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olmak üzere 9'da bitiyor. Şimdi Eda 3 tane bakın kutu almaya hak kazanıyor ve diyor ki Eda en kötü kutular bana gelmiş. O zaman en kötü kutular en kötü rakamların olduğu kutular, yani 0, 1, 2 olacaktır. O zaman biz Eda'nın puanını hesapladığımızda 0, 1, 2'yi topladığımızda Eda'nın puanı 3 puan olacaktır. Seda ne diyordu? Bundan daha iyisi olamazdı. Seda da 2 tane bilmecenin cevabını bildiği için 2 kutu geliyordu. En iyi rakamlar da demek ki ona gelmiş 9'da 8. O zaman Seda'nın aldığı puanlar da 8 artı 9'dan ne olacaktır? 17 olacaktır.
Şimdi arkadaşlar bu sayı kümeleri konu anlatım kısmının son bölümü sıra sende kısmındayız. Burada tabii 3 tane sorumuz var. Özellikle bu soruları öncelikle sen çözersen daha iyi olur. Çözdükten sonra da veya videoyu durdurup önce çözersin, sonra yapamadığın soru olursa veya kontrol etmek istersen zaten kitabın hemen altında bu sayfada bunların cevapları da mevcut. Oradan kontrolünü sağlayabilirsin. Ben şimdi birinci soruyu çözeyim. Arkadaşlar çıkarma, çarpma, çıkarma ve bölme işlemleri var. Neydi işlem önceliğimiz? Öncelikle çarpma bölmeyi yapıyorduk. Toplama çıkarmayı en son yapıyorduk. Şimdi burada çarpma ve bölmeyi yapalım. Bakın 3 ile 4'ü çarptık 12. 4'ü 2'ye böldük 2. Şimdi işlemleri şöyle aşağıya alıyorum. 5 eksi 12 eksi 2 yaptı. Şimdi eksi 12 ile eksi 2 aynı işaretli olanları toplama çıkarmada ne yapıyorduk? Toplayıp ortak işareti yazıyorduk. 12 ile 2'yi topladık. 14 ortak işaret eksi. Eksi 14 oldu. 5 eksi 14 ise nasıl yapılacaktı? Zıt işaretli olduğu için büyükten küçüğü çıkarıyoruz. 14'ten 5'i çıkaralım 9. Büyüğün işareti eksi olduğu için cevabımız eksi 9 olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde ikinci soruda parantezler var. Öncelikle parantez içindeki işlemleri yapacağız. Parantez içinde de toplama ve çarpma var. Tabii ki öncelikle çarpmayı yapacağız. Artı 3 ile eksi 2'yi çarptığımızda artı ile eksinin çarpımı eksi gelecek. Eksi 6 gelecek. Şimdi parantez içerisinde eksi 2. Bakın artı 3 ile eksi 2'yi çarptın. Eksi 6 oldu. Bölü 8 var dışarıda. Şimdi parantez içerisinde bakın eksi 2 ile eksi 6 var. Bunlar aynı işaretli sayılar. Aynı işaretli sayıları topluyoruz ve ortak işareti yazıyoruz. 6 ile 2'yi topladım 8. Eksi 8 oldu. Eksi 8'i şimdi artı 8'e böldüğümüzde bunlar zıt işaretli olduğu için sonucumuz eksi olacak. 8'i 8'e böldüğümüzde de eksi 1 olarak cevabımızı bulmuş olacağız. Şimdi üçüncü sorudayız. Üçüncü sorumuza bakalım. 12 eksi. Bakın parantez içerisinde 4 eksi 7 var. 4 eksi 7 zıt işaretli bunlar. 7'den 4 çıkar 3. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 3 yazdık. 4 eksi 7'nin sonucu eksi 3. Şimdi aşağıya geldik. Bölme ve çıkarma var. Öncelikle bölmeyi yapacaksın. Dikkat et. Eksi 3'ü 3'e böleceksin. Eksiyi artıya bölünce cevabımız eksi, zıt işaretli. Eksi 1, 3'ü 3'e bölünce 1. Eksi 1, eksi 4 yaptı. Şimdi yukarıda dikkat edersen iki tane eksi yan yana geldi. Bunlar artıya dönüştü. 12 artı 3 geldi. 12 artı 3 aynı işaretli olduğu için tabii ki 15 yaptı. Eksi 1, eksi 4. Bunlar da aynı işaretli. Toplayacağız 5. Ortak işaret eksi yazacağız. Şimdi sonuçlandıralım. Artıyı eksiye böldüğümüzde sonucumuz eksi. 15'i 5'e bölünce 3 ve cevabımızı eksi 3 olarak bulmuş olacağız. Evet, birinci bölümün arkadaşlar konu anlatım kısmını tamamladık. Şimdi testlere geçiş yapabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.